Merhaba, Şehir Ekranı Kulis programına hoş geldiniz. Bugün yine harika bir konuğumuz var. Tam 60 yılını tiyatro sahnelerinde geçirmiş çok usta bir isim, bir duayen. Şimdi kendisini yormamak adına evine yakın bir kafede ağırlamaya karar verdik. Kim mi bu usta? Bizi bekliyor. Hadi hep birlikte görelim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşen Hanım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gördüğünüz gibi bu hafta çok değerli bir konuğumuz var. Sayın Zihni Göktay. Zihni Bey, kim bilir bu kaçıncı söyleşi? Herhalde sayısını bile hatırlamıyorsunuz, değil mi? Tabii yani bunda bir, değil mi?
Saymadım kaç yıl oldu.
<laughs> Kaç yıl? <laughs> Tabii bunda siz çok usta bir duayensiniz. Ama onun yanı sıra çok sevilen birisiniz.
Eksik olmayın.
O yüzden sanıyorum bu kadar çok programa konuk oluyorsunuz.
Teveccühünüz. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, seviyorlar, çağırıyorlar. Ben de geliyorum.
Eksik olmayın, biz de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kaç sene oldu Zihni Bey?
60.
60 yıl oldu.
60 yıl oldu.
Nasıl başladı?
Şimdi efendim beni babam 6-7 yaşındayken Darülbedai'nin, yani Güzellikler Evi'nin, yani şehir tiyatrosunun çocuk oyunlarına götürmeye başladı. Orada bu mesleği çok sevdim.
Hı hı.
Sevdiğimden de öte aşık oldum. Ve derken ilkokul müsamerelerinde bütün piyeslerde rol almaya başladım. Ondan sonra efendim ortaokul ve lise çağlarında tiyatro koluna ayrıldım orada. Sonra Eminönü Halkevi ve sonra da Ankara Meydan Sahnesi profesyonellik. Hepsi birlikte toplam cem'an 60 yıl oluyor.
Maşallah.
Şimdi 78 yaşındayım ve hala da çalışmaya devam ediyorum.
Çalışmaya devam.
Yeni bir piyesim, yeni bir oyunum var. Onu da 11 Ekim'de inşallah, reklama girmez, tiyatronun reklamı olmaz. <laughs> 11 Ekim'de tekrar başlamıştık, ara verdik.
Tabii.
Şimdi tekrar devam edeceğiz. Alexander Galle'nin Moskova Gidiş Dönüş adlı bir oyununda oynuyorum. Kendi yaşımda birini oynuyorum. Severek yapıyorum, bıkmadım. Bu arada bir sürü diziler oldu, filmler oldu filan. Onlar tabii her zaman şeydir, yan işlerdir. Siz de meslektaşımsınız, biliyorsunuz.
Evet, esas tabii ki tiyatro tabii.
Tiyatro her zaman ekmek parasını vermiştir de köfte parası için hep koşturmak zorundaydık. Koşturuyoruz da.
Maşallah. Maşallah. Allah güç kuvvet versin.
Amin, sağ olun.
Sizi daha senelerce izleyelim, alkışlayalım keyifle.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Yani bayağı küçük yaşta sahne tozu yutmuşsunuz.
Evet, sahne tozu.
Ama baba da ne güzel yani böyle bir hani çocuğunu elinden tutup tiyatroya götürmesi çok hoş.
Evet.
Ama herhalde ailede başka büyükler de vardı değil mi? Böyle dedeler medeler falan büyükler onlar nasıl karşıladı?
Yok. Ben hemen ilave edeceğim. Ailede hep herkes müspet ilimlerle uğraşıyordu.
Hı hı.
Dayım çocukları, amca çocukları falan hepsi mühendis, mimar, röntgen mütehassısı falan böyle hep matematik birincisi falan. Ben de hep de bunların hiçbir edebiyat, sosyoloji falan hep bunlar vardı bende. Ötekiler yoktu.
Yok.
Cebir, geometridir, kimyadır falan hep çift dikiş gittim, çift dikiş gittim. Valide Mektebi'nde, Pertevniyal'de. Ama dedem bir gün, hacı dedem dedi ki babama, ya dedi İbrahim dedi, babam zanaatkardı, terziydi. İbrahim dedi, bu dedi, duydum ki saçma sapan işlerle uğraşıyormuş dedi galiba dedi. Ben dedi şunu kulağını çek de hiç olmazsa bitti. Dedi pantolon dikmesini öğret de ileride aç kalmasın, sürünmesin dedi. Oo, benim çok ağrıma gitti. Benim seçtiğim. Çünkü bir insan işini, eşini, aşını seçemezse hiç yaşamasın daha iyi.
Hı hı. Çok doğru, çok doğru.
Ben işimi seçmiştim o yaşlarda. 46 yıl eşimi de seçmiştim. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Eşimle de, ikisini seçince aşımı da seçmiş oluyordum. Buna rağmen ben 1960, 63-64 sezonunda, tiyatro sezonunda Ankara Meydan Sahnesi'nde Eminönü Halkevi'nden oraya transfer oldum. Eşeğin Gölgesi adlı oyunla profesyonel oldum. 1973 yılına kadar orada kaldım. Sonra İstanbul'a döndüm. İstanbul'a döndüm. O saatten sonra limon satacak halim yoktu tabii bir yerde. <laughs> Tiyatrocu olmuştum. Piştiğimi zannederek ben 73 yılında şehir tiyatrolarına Şey yaptım, müracaat ettim. Çünkü Ankara Meydan Sahnesi kapanmıştı.
Evet.
Televizyon çıktı, bir sürü şeyler, hadiseler oldu filan. Özel tiyatrolar kapandı. Ben de geldim şehir tiyatrosunu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, o zaman Büyükşehir değil de belediye tiyatrolarıydı, Darülbedayi. Müracaat ettim. Vasfi Rıza Zobu beni tiyatroya aldı. Muhsin Ertuğrul da kadroya aldı.
Hı hı, ne güzel. Peki bir şey soracağım. Demin dediniz ki hani tiyatro ekmek verir de parası köfte parası vermez.
Evet.
Köfte parası bulamadığınız zamanlar oldu mu?
Vermez.
Öyle bir zorluk yaşadınız mı?
Oldu.
Hı.
Ama bir gün pişman olmadım. Niye ben bu mesleği seçtim diye, niçin, niçin, bak işte dedemin söyledikleri yerine geliyor, bak sen niçin bu mesleği seçtin demedi. Hatta öyle ki Necati Bey Caddesi'nde yerde bir kağıt 10 lira buldum. Kimse görmesin diye o kağıt 10 liranın üstüne ayağımla bastım. Etrafa bakındıktan sonra aldım. Can Baba diye bir sandviççi vardı. O Can Baba sandviççisinde gittim, karnımı doyurdum. Yani köfte parası olmadığımız zamanlar oldu.
Tabii, tabii.
Ondan sonra yani çok zamanlarda sıkıntılar çektik ama bir gün de pişman olmadım. Ayşen canım kardeşim, meslektaşım, devam ettim ben. Oldu. Evimden atıldığım zaman biraz kirasını vermediğim zamanlar oldu. Ankara'daki yıllarımda filan bunların hepsine göğüs gerdim. Devam ettim.
Hı hı.
Devam, devam, devam dedim.
Devam, devam.
Şu çok şükür iyiyim yani. Yani birisi bana dedi ki bundan 20 sene önce, bu kadar yıldır Zihni Bey dedi, çalıştınız, çabaladınız dedi, dizilerde oynadınız, şudur budur, neniz var dedi.
Hı hı.
Dedim ne Akdeniz'de gemim, ne Ege'de yatım. Bir çekiç yani bir kütüphane bir de çek yatım dedim. Ben olanla çok mütevazı bir hayatım oldu. Hiçbir zaman böyle frapan bir yaşantım olmadı. Evliliğim müddetince de, bekarlığım müddetince de hiç şey olmadı yani. Lüküs hayat oynadım 28 yıl ama lüks yaşamadım. <laughs>
İşte sizin zenginliğinizde işte alkışlarınız, sevenleriniz, başarılarınız olmuş.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Yani onda öyle herkes kolay kolay. Bunlar parayla pulla satın alınacak şeyler değil.
Allah, doğru, doğru Ayşen'im, doğru Ayşen'im.
Ne sevgiyi ne saygıyı bunlarla alamazsınız. Evet.
Evet.
Peki aileden seyreden oldu mu sonra? Mesela o dede sizi seyretme fırsatı buldu mu?
Ay dedem seyretmedi ama dayılarım seyrettiler.
Baba
Babam seyretti. Babam lüküs hayata yetişmedi.
yetişti mi? Ha, yetişemedi.
Babam lüküs hayattan 3 yıl 82'de vefat etti. Annem yetişti.
Hmm.
Annem 88'de vefat etti. Ben 85'te lüküs hayata başlamıştım. O annem seyretti, ablam seyretti. Diğer akrabayı talukat onlar seyrettiler.
Nasıl mutlu olmuşlardır, gurur duymuşlardır. Tabii.
Evet, tabii tabii.
Tabii.
Ondan sonra <laughs> annem yanındaki Seyredenlere bu benim oğlum, bakın bu benim oğlum diyormuş.
Ah canım, canım. Ne güzel, ne büyük mutluluk.
<laughs> Evet.
Tabii, tabii ne hoş. Onlar o günlerinizi yaşamışlar.
Güzellikler yaşadık.
Çok güzel.
Babam Sasafra dallarındaki rüzgarı seyretti. Birçok oyunumu seyretti de lüks hayata yetişemedi o.
Yetişemedi. Anladım, anladım. Allah rahmet eylesin. Eşinizden birazcık bahsedelim.
Evet.
Şimdi farklı bir meslekteydi eşiniz.
Evet. Evet.
Yani bu ayrı mesleklerde olmak evlilik hayatını nasıl etkiliyor? Şimdi öyle bir işimiz var ki bizim. Gecemiz yok, gündüzümüz yok, sürekli provalar, oyunlar, turneler.
Yok. Turneler
Öyle kolay kolay katlanılacak bir hayatta değil.
değil.
Eğer bu meslekten değilse eşiniz.
Değil. Bu meslekten değildi.
Siz bunun zorluğunu yaşadınız mı evliliğinizde?
Yaşadık.
Hı hı.
Yaşadık. İlk 10-15 sene yaşadık. Şöyle ki eşim Sevinç Göktay benim komşumun kızıydı. Ben Ankara'dan döndükten sonra onların bizim komşumuz olduğunu öğrendim. Ben Ankara'dayken onlar bizim komşumuz olarak taşınmışlar oraya. Ben uzun müddet inceledim çünkü balkonlarımız birbirine bakıyordu çünkü. Ve de elektrik aldım yani, öyle bir laf var ya, saçma sapan elektrik aldım filan.
Hı hı. Evet. <laughs> Elektrik.
Bir de meslekten evlenme işimin sebebi de bir de aynı meslekten olunca bizim mesleğimiz tutku, ihtiras mesleğidir.
Hı hı.
Yani bir müddet devam eder ama bir müddet sonra da tafsamaya başlar işler. Size başrol verirler, eşinize küçük rol verirler. İhtiras tramvayı gibi.
<laughs> Doğru.
<laughs> Tenisi biliyorsun.
İşince rekabet var ister istemez. Tabii.
Rekabet var. Neticede ben Sevinç Hanım'a evlenme teklif ettim. O da çok garip bir şekilde oldu. Ben tabii o zaman Fatih,
Kaç yaşındaydınız?
söyleyeyim, 31 yaşındaydım.
Evet.
Mütedeyyin bir semtteyiz de, bir Fatih'teyiz biz. Ondan sonra öyle bir takip etmek, açık açık evlenme teklif etmek diye bir şey yok.
Tabii.
Ben balkondan balkona bir pusula attım.
Ay, İnanmıyorum.
Evet, bir pusula attım.
Ay, çok romantik.
Dedim sizinle tanışmak istiyorum filan dedim. O pusula da gözümde astigmat olduğu için pusula da balkona ulaşmadı. Apartman boşluğuna düştü.
İnanmıyorum. İyi ki başka birinin balkonuna düşmemiş o.
Tabii çok apartman boşluğuna düştü ama tabii Sevinç tabii çok zor durumda kaldı.
<laughs>
Benden ziyade o çok zor durumda kaldı. Gitti. Neyse onu aldı filan, okudu. Sonra bana müsbet bir cevap verdi. Bir şey danışmak istiyorum sizinle dedim. O kadar gitti. Sosyal Sigortalar Bölge Sağlık Müdürlüğü'ndeydi, muhasebedeydi. Fındıklı'da. O zaman verdiğim saatte, verdiğim randevuda ben onu gittim iş yerinden aldım ve konuştum. Böyle böyle dedim. Benim niyetim ciddidir. Siz uzun zamandır izliyorum dedim. Böyle böyle. Tabii ailesi tiyatrocu olduğumu düşününce pek hoş karşılamadılar bunu. Ama evet, Fakat benim böyle bir yani frapan yaşantıda bir yerde bir sanatçı bohem hayatında olmadığımı kendisine zamanla izah ettim, anlattım.
Tahmin ederim.
O da kendisi ikna oldu. Neticede sözü evet dedi, sözlendik, nişanlandık, evlendik. Yani o öyle 46 yıl sürdü. Sonra Sevinç Hanım'ı maalesef 14 ay önce
Nurlar içinde yatsın.
evet kaybettim.
Neler yaşadınız zorluk olarak mesela?
İki çocuğum var. 43 yaşında bir oğlum var.
Ay ne güzel.
O da konservatuvar mezunudur. Müzisyen oldu o. Şehir tiyatrosunda orkestra şefidir. Bir de kızım var.
Kızınız var.
Kızım da var. Zeynep Göktay, Dilbaz. Oğlum evlendi, boşandı, olmadı. Ama Zeynep yine eşi de tiyatrocudur bizde. 15 yıldır onlar da bizdeler.
Ne güzel.
Aynı şey. Şimdi askerlik peygamber ocağıdır. Darülbedayi yani şehir tiyatroları da baba ocağıdır. Onlar baba ocağındalar.
Evet, ne güzel.
Seviniyorum, birlikte çalışmanın mutluluğundayım da.
Ne güzel. Birlikte oynadınız mı hiç kızınızla?
Oynadı ki Şaya'da kızım kızım oynadı, damadım damadım oynadı.
Ay ne güzel. Ay ne güzel, ne güzel. Peki eleştirir misiniz birbirinizi?
<laughs> Efendim?
Kızınızla?
Daha ziyade o beni eleştirir. Baba uzatma şunu Allah aşkına, sen doğaçlamalar yapıyor.
Ay evet. Ya bir şey söyleyeceğim. Valla ben sizinle sahnede olmaya korkarım. Gerçekten korkarım. Neden korkarım? Çünkü ben hani devlet tiyatrosu, o biz biraz farklı ekolüz.
Tabii canım.
Yani mutlaka her şey kelimesi kelimesine aynı olacak.
Turkish State Theater.
Ki evet aynı, böyle doğaçlama yok, o tuluat yok, hiçbir şey yok.
<laughs>
Ben bileceğim ki karşımdaki oyuncu şunu söyleyecek, şu repliği, ondan sonra da ben cevap vereceğim. Hep böyle sizi seyrettiğim zaman onu düşündüm. Şimdi ben Zihni Bey'in karşısında olsam ben ne yaparım? Yandım yani, hiçbir şey yapamam.
Estağfurullah. Yok canım.
<laughs>
Ben bazı oyunculara, arkadaşlarıma son harfine kadar veririm ama bazı arkadaşlarıma da tuluat yaparım. Yaparım ama o tuluattan sonra da oyunu tekrar aynı rayına getir, toparlarım.
Toparlarım. Bravo.
Yani toparlarım.
Bravo. O zor bir iş.
Sona ablam derdi ki, Pekuysal, Zihni, benden oynadığın sahnelerde sonra Alev Gürzap da öyleydi. Son harfine kadar vereceksin bana filan. Haldun Dormen geldi bir gün oyuna. Şekerim dedi, ben dedi bu oyunu 2,5 saat olarak dedi teslim ettim dedi. Baktım 4 saat oynanıyor dedi Lüküs Hayat dedi. 5500 kişi var Lüküs Hayat'ta şeyde Açık Hava Tiyatrosu'nda. Vallahi dedim Haldun hocam, abicim dedim, ben dedi farkında olmadan bunu bir büyüttüm dedim. Zaten dedi bunun 2,5 saati dedi Ekrem Reşit aittir, 2,5 saati dedi sana ait dedi filan.
Öbürü Zihni Göktay'a.
<laughs> Siz dedim harf değiştirmeden, hiç harf değiştirmeden 3 tiyatro birden kapattınız dedim. <laughs> Ben altını sıcak tutarak kısık ateşte 28 yıldır oynuyorum dedim. Haldun abi güldü. Şekerlikler aman lütfen.
Bu herhalde rekor. Guinness rekorlarına falan başvurdunuz mu?
Evet, aday, Orhan Kural profesör beni aday gösterdi.
Aha. Tamam, tabii yani bu kadar uzun oynanması bir rolün.
Evet, Broadway'de dedi uzun müddet oynayan aktörler vardır. 5 yıldır dedi, 5 yılda bir dedi kontrat yenilerler dedi. İşte Kestir dedi, Kiss Me Kate dedi, şu müzikallerde oynarlar ama 28 yıl aynı oyunu oynayan bir oyuncu yok dedi.
Herhalde, evet, evet.
Ha, o zaman ben de dedim ki Haldun abi dedim, siz dedim ben Kapıkule'den öteyi bilmiyorum ama siz dedim, bütün Broadway'de, Komedi Fransız'ı dedim, Komedi dell'Arte hepsini biliyorsunuz dedim. Siz öyle söylüyorsanız ben dedim severek harf değiştirmeden değil de 2,5 saatlik oyunu 4 saate çıkarıp şekerim de diyor çıkanlar vesait bulamıyorlar, araç bulamıyorlar, herkes taksi <laughs> şikayet geliyor tiyatroya dedi. Ben güzellikler yaşadım lüküs hayatta.
Ne güzel, ne güzel.
Güzellikler yaşadım, severek yaşadım, yaşadım.
Ve yaşattınız, güzellikler yaşattınız seyirciye de. Tabii ki.
Teveccühünüz sağ olun. Her oynadığım oyunu da uzun müddet oynadım. Benim böyle bir resimde Osmanlı tarihi oyununu 6 sene oynadım. Pembe Konağın Gelinlerini 5 sene oynadım. Ondan sonra efendim Kanlı Nigar'ı 6 sene oynadım. Yani ben bir sezon, 2 sezon oynadığım oyunu hatırlamıyorum. Hepsini uzun müddet oynadım.
Zihni Bey, bir şey soracağım size. Şimdi günümüzde gençlerin pek çoğu oyuncu olmak istiyor. Ben eğitimler de veriyorum ama gelen talebelere bakıyorum, talebe profiline.
Evet.
Oyuncu olmaktan ziyade herkes ünlü olmak peşinde maalesef.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani gerçekten oyuncu olmak isteyenlere, ünlü olmak isteyenlerden bahsetmiyorum. Oyuncu olmak isteyenlere neler önerirsiniz?
Şimdi efendim, Thomas Fasulyeci'nin söylediği gibi iki kalas bir heves değil bu iş.
Hı hı.
Eğer insan kendinde biraz yetenek görüyorsa ya kendinden biraz eminse, tiyatroya gönül verdiyse önce bol bol oyun seyredecek.
Hı hı.
Meslektaşlarını seyredecek, ustalarını seyredecek. Usta çırak meselesidir.
Çok önemli tabii.
Teori sonra konservatuvara hazırlanır, girer, kazanır, kazanmaz neyse. Ben konservatuvar sınavlarına da biraz karşıyım. Neden derseniz, konservatuvar sınavlarında gözden kaçabilen bir şeyler olabiliyor maalesef.
Olabilir tabii.
Bu memlekette Pavarotti'yi de kovdular bu ülkeden Pavarotti, yani ama Pavarotti oldu. Yani gözden kaçan şeyler oluyor. Onun için de insan kendinde iyice bir emin olmadıkça İstiyorsa eğer bıkmadan bir olmadı bir daha olmadı. O konservatuvar olmadı başka konservatuvar girsin ve sonuna kadar dirensin.
Diren.
Seviyorsa eğer.
Hı hı.
Çünkü bu hiçbir zaman üstü örtülmeyen bir meslektir. Arzın merkezine seyahat gibi magmaya kadar gider yani. Araştıracaksın, araştıracaksın, geleceksin, geliştireceksin.
Ve oldum demek yok hiçbir zaman.
Çok, hayır, oldum demek yok. Bugünlerde o kadar çok tiyatro hazırlama kursları var ki bunların çoğu da maalesef merdiven altı.
Çok. İyisini bulup, evet, evet. Bazıları merdiven altı, o da ayrı, evet.
Ben bunlara karşıyım. Bana geliyorlar, soruyorlar. Hocam yani nereyi tavsiye edemem? Vallahi bir yeri tavsiye edemem diyorum yani.
Çok, evet, evet, evet.
Benim hocam Eminönü Halk Evi'ne geliyordu. Türk kendisinden çok feyz aldım. Büyük bir Darülbedayi sanatçısıydı. Muammer Karaca.
Hı.
Bir gün dedi ki, Batı'da seyirci oyunu beğenmezse dedi, laf atar, domates atar, çürük yumurta atar, bir şey atar.
Tabii, tabii, tabii. Bizim seyircimiz gibi değil, çok kibar.
Bizde seyirci yıllardır hep içine atar dedi.
Doğru.
<laughs> Şimdi birisi gidiyor, bir çok ünlü bir sirke gidiyor.
Bizde seyirci öyle.
Medrano sirkine gidiyor. Diyor ki buyurun ben sizin sirkinizde diyor görev almak istiyorum. Öyle mi kardeşim, ne iş yaparsınız? Ben çok iyi kuş taklidi yaparım diyor. Bırak Allah aşkına kardeşim, bizde kuş taklidi yapan var, aslan terbiyecisi var, köpek terbiyecisi, atçılı, at şey var, biniciler var diye yani istemeyiz. Ama beni bir deneyin diyor. Ben çok iyi kuş taklidi yaparım diyor. Kardeşim bizim işimiz gücümüz var, bizi meşgul etme diyorlar. Adam sirkin müdürünün penceresi açıkmış, oradan uçarak gidiyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yetenek, öyle bir deneyin, bir kere deneyin, ondan sonra karar ver. Anama gel, Allah aşkına gel, gel bir dakika alıyoruz.
<laughs>
Bay bay diyor.
Geçmiş olsun tabii.
Ben size söyledim, beni bir deneyin dedi. Önce bir denenir.
Kesinlikle tabii, tabii.
Ondan sonra olmuyorsa olmaz.
Olmuyorsa da hiç üstelemenin anlamı yok yani.
Üstelemenin anlamı yok.
Belki o çok başarılı bankacı olacak, belki çok başarılı öğretmen olacak. Bir yığın meslek var yani.
Evet, tamam Ayşen'cim yani.
Hani onun iyisini yapmak varken, hani iyi bir diyelim ki mühendis olmak varken niye kötü bir oyuncu olasın?
Tabii, tabii.
Bir de insanların haddini bilmesi lazım. Şöyle, haddini bilmek derken, yani kendine karşı objektif olacaksın.
Evet.
Gerçekten var mı yeteneğin? Neyi yapabilirsin? Neyi yapamazsın?
Evet.
Şimdi herkes çok yetenekli. Ve herkes 2 günde çok büyük roller bekliyor.
Evet, ben bir yerde...
Niyeyse geliyor 2 ay kurs ve ben baştan diyorum ki bakın ben size oyunculuk falan öğretemem. Bunu baştan söyleyeyim diyorum.
Ha,
Hani bir iki ipucu bir şeyler mutlaka öğrenirsiniz ama
Başka bir şey o.
Olmaz. Ama yok, herkes oldu.
Bunun tarifi yok.
Niye rol yok? Niye bir şey yapmıyorum? Tabii ki ekrandan bahsediyorum. Yani böyle bir gençlik var.
Bir hanım kız, ben bir kursa gittim biraz bir müddet, arkadaşımın ismini vermeyeceğim, onun tiyatro okuluna. Bir müddet sonra bana oradaki öğrencilerden bir kız bana dedi ki, hocam niye güzel de biz dizilerde ne zaman oynayacağız dedi.
Olay bu. Olay tamamen bu.
Ertesi gün bıraktım.
Olay tamamen bu.
Kusura bakma arkadaşım dedim, beni dedim affet. Ben dedim senin öğrencilerinden de ders yapamam. Onlar dedim aktris olmaya değil dedim, onlar meşhur olmaya gelmişler dedim ve bıraktım yani.
Çok farklı kafa. Meşhur olmaya. Evet. Evet. Evet.
Ve maalesef senin söylediğin gibi Ayşen'cim, yani şey değil, öyle değil iş.
Maalesef öyle. Öyle değil. Başınıza gelen böyle sahnede en enteresan, şu an hatırlayabilir misiniz?
Tabii hatırlarım hemen.
Evet.
Şimdi efendim Kanlı Nigar oynuyoruz.
Biraz böyle anıları bir konuşalım. Hı hı.
Kanlı Nigar oynar, ben de işin komiği Abdi'yi oynuyorum. Komik Abdi Efendi'yi oynuyorum.
Abdi, evet.
Oyunun bitimine yakın benim oğlum horoz olmuş.
Evet.
Madam Bumbala'ya telefon ediyorum şey olarak. Cep telefonu kullanıyoruz. Engin Gürmen onu şey olarak koydu.
Ha, biraz değiştirmiş yorumu.
Postmodern olarak koydu.
Hı.
Madam Bumbala benim efendi babamın oğlu horoz oldu. Beni bir an önce gel onu horozluktan tekrar delikanlılığa çevir diyeceğim. Çevirdim, imitasyon bir cep telefonu. Bir baktım birinci sırada sağ koltukta, en sağ koltukta birinci sırada bir kadının cep telefonu çalıyor.
<laughs>
Seyirci veli nimetimiz. Ne diyeceğim? Ne için hanımefendi 40 defa anons ettik, antrakta şudur bilmem ne.
Anons ediyor hala.
Kadıncağızın da sen çok iyi bilirsin, cep telefonları çantanın en altına düşmüş.
Bulamıyor bir türlü.
Kadın bir taraftan bulamıyor, bir taraftan da bir sahneye bakıyor bana ne yapayım gibisinden böyle bir şey var. Şimdi burayı kurtarmak lazım. Sağdan soldan da bakıyorlar kadına. Ben de gittim. Birinci sıraya eğildim. Dedim hanımefendi siz telaş etmeyin dedim. Müsterih olun. Ben Madame Bumbala'yı çevirdim. Yanlışlıkla siz düştünüz dedim.
Ay, çok güzel. Oo.
Siz telefonunuzu bulun, kapatın.
<laughs> Ay harika.
Ben Madame Bumbala'yı tekrar arayacağım dedim.
Bir daha arayayım. Bir daha arayayım.
Bir alkış bir şey. Ha şimdi
Çok güzel. Hem onu incitmeden ama tam da yerine oturmuş.
incitmeden ince bir mizahlandı şey yaptık ve böyle şeyler oluyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Sonra bir gün Lüküs Hayat oynarken tek başıma bir şey yapıyorum. Bir hesap kitap yapıyorum Lüküs Hayat. 3 lira buraya verdim, 5 lira buraya verdim. Hadi benim etrafımda kimse yok. Tek başıma sahnedeyim ama millet gülüyor. Gülünecek bir laf yok. 3 lira 5 lira diye aritmetik yapıyorum.
Baktım neye gülüyorlar? Arkadaşlardan bir arkadan bir şey mi yapıyorlar dedim yani. Baktım arkada da kimse yok. Perdenin porterazında bir kedi başını çıkarmış, sahneye de giremiyor. Geri de çekilmiyor.
Ah, o kediler hep çıkar sahneye.
Kediye gittim, dedim ki arkadaş çok özür dilerim ama dedim. Biz burada Lüküs Hayat oynuyoruz dedim. Sen dedim Broadway'de Cats müzikalinde oynuyorsun dedim.
Ay çok, çok güzel, çok güzel.
<laughs> Sen oraya git dedim, oyna oyununu. Biz burada Lüküs Hayat'a devam edelim dedim. Pst dedim, kedi gitti.
Ama bunu bir Zihni Göktay yapar işte, başkası da yapamaz. Ya lüküs hayat dediniz, şimdi biz birazdan programı toparlayacağız.
Eksik olmayın sağ ol. Evet.
Bir lüküs hayat söyleyelim mi?
Söyleriz.
Hadi, hadi.
Ne? 28 sene söyledim, şimdi mi söyleyeyim?
Tamam, hadi biraz.
Şişli'de bir apartman, yoksa eğer halin yaman, nikel kübik mobilyalar, duvarda yağlı
Apartman yoksa eğer halin yaman.
Yağlı boyalar, iki tane otomobil, biri açık biri değil.
boyalar.
Ahçı uşak hizmetçiler dolu, mutfak dolu kiler. Hanım gidersen gidersin, gündüzleri çaydan çaya, gece olur davetlisin ya dineye ya baloya. Hey lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine.
Lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat, yoktur eşin lüküs hayat.
Çok teşekkürler. Ya sağ olun. O kadar keyifli bir sohbet oldu ki.
Teşekkür ederim, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Nazik davetinize ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Lütfettiniz, geldiniz.
Eksik olmayın teveccühünüz, sağ olun efendim.
Sağ olun. Evet, programımızın sonuna geldik. Sizlerin de izlediğiniz gibi bugün çok değerli bir ustayı konuk ettik. Zihni Göktay'ı. Onun anılarını dinledik, güldük, eğlendik, tecrübelerinden yararlandık. Bir sonraki programda buluşmak üzere, hoşça kalın. Lütfen Kulis programını izlemeye devam edin. Ben de bu güzel sohbetten sonra bir kahveyi hak ettim herhalde. Ne dersiniz? Hoşça kalın.